Diyarbakır'da on bir gündür kayıp olan sekiz yaşındaki Narin Güran'ın kaybolmasıyla ilgili yürütülen soruşturma kapsamında yeni gelişmeler yaşanıyor. Tavşantepe Mahallesi'nde kaybolan küçük kızın amcası S G'nin aracından alınan D N A örneği, Narin'in kıyafetlerinde bulunan D N A örneğiyle eşleşti. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yirmi bir Ağustos'ta başlatılan soruşturma, Narin'in kaybolduğu Bağlar ilçesine bağlı Tavşantepe Mahallesi'nde devam ediyor. Şu ana kadar mahalle sakinleri ve Güran ailesinin ifadelerine başvuruldu. Arama çalışmaları kapsamında yaklaşık yüz elli araç sorgulandı, mahalledeki evler ve köye giriş yapan araçlarda aramalar yapıldı. Bugüne kadar toplamda on iki bin beş yüz altmış beş araç arandı, yüz otuz kişinin ifadesine başvuruldu ve otuz iki bin dokuz yüz elli iki kişi kontrol edildi. Ayrıca, yedi iz takip köpeği ile on bir bin dönümden fazla alan tarandı. Narin Güran'ın kaybolmasından sonra soruşturma kapsamında Tavşantepe Köyü muhtarı ve Narin'in amcası olan S G gözaltına alındı. Yapılan incelemelerde, S G'nin aracından alınan D N A örneği ile Narin'in kaybolduğu gün giydiği kıyafetlerindeki D N A örneğinin uyuştuğu tespit edildi. Bu gelişme soruşturmanın seyrini değiştirdi. Gözaltına alınan S G hakkında ortaya çıkan bir diğer önemli gelişme ise telefonundaki kayıtları silmek için özel bir uygulama kullandığı iddiası. Emniyet güçleri, S G'nin tüm mesaj ve arama kayıtlarını bu uygulama aracılığıyla sildiğini tespit etti. Soruşturma ekipleri, bu durumu da detaylı bir şekilde incelemeye devam ediyor. Narin Güran'ın kaybolmasından önceki son görüntüleri de ortaya çıktı. Güvenlik kamerası kayıtlarına göre, Narin yirmi bir Ağustos'ta saat on beş on beşte dört arkadaşıyla birlikte yürürken görülüyor. Ardından gruptan ayrılıp tepe yolunu kullanarak evine doğru ilerlediği tespit edildi. Bu görüntüler, soruşturmanın önemli bir parçası olarak değerlendiriliyor.